Tarih boyunca nice dahi, nice büyük insan geldi geçti. Ama hiçbiri onun kadar ileriye bakamadı. Hayallerini kağıda dökerken yüzyıllar sonrasını gören bir adamdı o. İstanbul'a eser bırakmak için Osmanlı sultanlarının kapısını çaldı, reddedildi. Ve son nefesinde, Tanrı'ya ve insanlığa çok az şey yaparak onları gücendirdiğini söyledi. Adı Leonardo da Vinci'ydi. on beş Nisan bin dört yüz elli ikide, İtalya'nın küçük bir kasabası olan Vinci'de dünyaya geldi. Babası soylu bir noter, annesi ise sıradan bir hizmetçiydi. Gayrimeşru doğmuştu, okula gidemedi. Ama küçük Leonardo'yu en çok seven hovarda, amcası, ona sorgulamayı, dünyayı merak etmeyi öğretti. Kimilerine göre annesi Osmanlı'dan alınan bir köleydi, belki de bu yüzden yıllar sonra Osmanlı'ya duyduğu ilginin kökeni buydu. Çizim yeteneği fark edilince, babası onu Floransa'da ünlü sanatçı Verrocchio'nun yanına çırak verdi. Ustasının bir tablosuna eklediği melek figürü o kadar beğenildi ki, rivayete göre Verrocchio bir daha fırça tutmadı. O günden sonra, küçük Leonardo'nun adı Floransa'da duyuldu. Henüz çocuktu ama şimdiden bir mucit, bir ressam ve bir dahi olarak anılıyordu. Onun uzmanlık alanlarını saymak bile nefes isterdi. Filozof, astronom, mühendis, mimar, matematikçi, anatomist, müzisyen, heykeltıraş, botanikçi, jeolog, kartograf, mucit ve ressam. Her iki elini aynı anda kullanabiliyor, bir eliyle resim yaparken diğer eliyle yazı yazabiliyordu. Ama yazıları başkalarının okuyabilmesi için değil, yalnızca kendi zekasının bir aynasıydı. Sağdan sola ters yazılmıştı ve yalnızca bir ayna yardımıyla okunabiliyordu. Hayvanlara duyduğu merhamet onu vejetaryen yaptı. Hangi kafeste hayvan görse satın alır, özgürlüğüne kavuştururdu. İnsan bedenini öğrenmek için geceleri gizlice kadavraları inceledi. Çizimleri, modern tıbbın kapılarını araladı. Fiziksel temastan hoşlanmazdı. Freud, yüzyıllar sonra onun bu tavrını analiz ederek Leonardo'nun cinsellikten uzak biri olduğuna hükmetti. O, evlenmedi, kimseyle bir ilişkisi olmadı. Hayatı boyunca tek aşkı, bilimin ve sanatın kendisiydi. Bilim onun için yalnızca deneyle var olabilirdi. Tecrübeden doğmayan bilim, boştur derdi. Defterlerinde gördüğümüz şeyler, insan aklının sınırlarını aşacak nitelikteydi. İlk helikopter tasarımı, ilk paraşüt, zırhlı tank, dalgıç kıyafeti, makineli tüfek, otomobil, robot ve İstanbul Boğazı'na yapılması planlanan, döneminin en uzun köprüsü. İkinci Bayezid'e mektup yazdı ama teklifi kabul edilmedi. Eğer kabul edilseydi, belki de dünya tarihi bambaşka yazılacaktı. Ressamlığı ise onun için yalnızca bir yan uğraştı. Ama resimlerinden bazıları insanlık tarihinin en değerli hazineleri oldu. Salvator Mundi, bugün dünyanın en pahalı tablosu.
Mona Lisa, gizemli gülüşüyle hala insanlığı büyülüyor. Son Akşam Yemeği ise bir tablo değil, adeta bir bilmece. Her fırça darbesinde gizlenmiş onlarca sembol, yüzyıllardır çözümlenmeye çalışılıyor. Hayatının son yıllarını Fransa'da geçirdi. Kral François ona hayrandı. Leonardo, iki Mayıs bin beş yüz on dokuzda, altmış yedi yaşında hayata gözlerini yumdu. Rivayete göre kralın kollarında öldü. Vasiyetinde servetinin büyük bölümünü yardımcısına ve yoksullara bıraktı. Son sözleri ise hala kulaklarda yankılanıyor. Tanrı'ya ve insanlığa hayatım boyunca çok az şey yaparak onları gücendirdim. Bugün gökyüzünde uçaklar süzülüyorsa, helikopterler havalanıyorsa, arabalar yollarda ilerliyor, köprüler şehirleri birbirine bağlıyorsa, bunda Leonardo da Vinci'nin payı var. beş yüz yıl önce yaşamış bir adam hala aramızda. Çünkü o, zamanı ve mekanı aşan bir dahiydi. O, Leonardo da Vinci'ydi.